Merhaba değerli arkadaşlar, Ortaokul Matematik'te kazananların adresine hoş geldiniz. Ben İMT hocanız. Hepinize Denizli'den selamlar. Daire grafiği dediğimizde bir daireden faydalanılır. Verileri dairede gösteririz. Genelde böyle dairenin dilimlerinde gösterilir veriler. Bir bütünü oluşturan parçalar hakkında bilgi etmede en önemli ifade biçimidir. Mesela karışımı oluşturan maddelerin oranları. Bir karışım var. O karışım içindeki maddelerin oranlarını bu şekilde ifade edebilirsiniz. Ya da üretim miktarları, işte buğday, arpa, işte mercimek, bunları yine bu şekilde ifade edebilirsiniz. Ve en çok kullanılan, televizyonda mutlaka görmüşsünüzdür, siyasi partilerin oy dağılımlarında yine bu grafiklerden faydalanılır. Yani özellikle bu oy dağılımlarını gösterirken daire grafiğinden faydalanılır. Daire grafiğini çok iyi anlayabilmeniz için özellikle merkez açıyı ve oran orantı konusunu iyi bilmemiz gerekiyor. Biz buradaki soruları oran orantı ve merkez açıyı, daireyi kullanarak çözeceğiz. Eğer oralarda eksiğiniz olduğunu düşünüyorsanız şuradan önerilen videolardan önerilen 7. sınıf matematik videolarımızı izleyebilirsiniz. Tabloda trafik kazalarındaki oranlar verilmiş. Tablodaki verileri dairesel grafikte gösterelim denilmiş. Burada kaza sebebi aşırı hız %45 oran, uykusuzluk %15, alkol %30, yol bozukluğu %5, diğer sebepler %5. Biz bunun daire grafiğini çizmek istiyorsak tamamını, dairenin tamamını %100 olarak düşünebiliriz. Ve burada hepsini tek tek bulmak yerine hepsi, dikkat edin, %5'in katları şeklinde. Bakın %5, %5'in 6 katı %30. Yani biz burada %5'ine kaç derecelik merkez açı geliyor onu bir bularak işe başlamamız gerekiyor. Yani %100'ü 360 dereceyle gösteriyor isek %5'i kaç derecelik merkez açıyla gösteriyoruz? Bir bunu bulmamız lazım burada. Sorusuna göre değişir. Çapraz çarpım yapıyoruz. 100 ile x'i çarpıyoruz. Çarpmıyoruz aslında, sadeleşecek biraz sonra. 5 ile 360'ı çarpıyoruz. 5 çarpı 360 ve sadeleştirmelerimizi yapıyoruz. Sıfırlar gitti. Sıfırları attık. 5'te 5 bir kere, 10'da 5 2 kere. Yine sadeleşmeye devam ediyor. 2'de 2 bir kere, 36'da 2 18 kere. Buradan x'i ne olarak buluyoruz? 18 derece olarak buluyoruz. Demek ki %5 dediğimiz var ya, o %5 dediğimiz yere 18 derece geliyor.
18 derece geliyor. Yani diğer sebeplere 18 derece gelecek. Yazalım onu buraya. 18 derece. Bu da 18 derece. %30 bunun 6 katı olduğu için, %5'in 6 katı olduğu için tek tek hesaplamanıza gerek yok. 18 ile 6'yı çarpabilirsiniz. 18 ile 6'yı çarptığımızda 6 kere 8 48. Elde var 4. 6 kere 1 6. 4 elde olduğu için ne olacak? 108 olacak. Buraya 108 derece gelecek. %15 bakın %30'un yarısı olduğu için hemen 108'in yarısı 54 derecedir diyebilirsiniz. Göremiyorsanız bölün kenarda, problem değil. %45 dediğimizde bakın o da ya %15'in 3 katı olduğunu göreceksiniz. 15'in 3 katı 45 ya. O zaman 54'ün 3 katı olacak. Değil mi? 54 çarpı 3'ten bulabilirsiniz. 4 kere 3 12. Elde var 1. 3 kere 5 15. Bir elde 16. O da 162 derece olacaktır. Şimdi açıları bulduk. Açıları bulduktan sonra göstermesi kolay. Nasıl kolay? Hemen bir tane daire çizeceğim. Tabi daire çizerken şöyle bir merkez belirliyorum kendime. Bir tane merkez belirleyeceğim. Tamam mı? O merkezden şimdi şöyle pergelimle, bu pergelimle bir tane daire çizeceğim arkadaşlar. Şu pergelimle. Tabi siz böyle her zaman pergelle çizeceksiniz diye bir şey yok. Ben görün diye özellikle çiziyorum. Siz göz kararı hemen çizip, hatta sorularda zaten çizilmiş olarak verecek, yorumlayabilirsiniz. Ben bir görün diye böyle pergelle çizeceğim şimdi. Şöyle alıyorum pergelimle. Evet, şöyle döndürüyorum. Dairemi önce çizeceğim. Şöyle aslında hiç kaldırmadan çizmemiz gerekiyor. Evet, gayet güzel oldu. Şu an dairemizi oluşturmaya başlayacağız. 18 derece demiş. Ben öncelikle şunu yapabilirim. 18 dereceyi göz kararı çizebilirsiniz. Açı ölçer de kullanabilirsiniz. Orada bir problem yok. Ben mesela şöyle bir 18 dereceyi kendim kafadan çizeceğim. Onları da artık ölçmeyeceğim canım. 18 dereceleri şöyle çizeceğim. Buralar 18'er derece. Oralara hatta yazalım. 18 derece diye şöyle yazalım. Buralar 18 derece. 18 derece. 18 derece. Sonra 162 derece var ya, o 162 dereceyi çizeceğim. O bayağı bir geniş açıyla çizilecek hatta. 162 derece. Şöyle çizebilirim onu. 162 dereceyi de şöyle çizeyim. Buraya 162 derece diyeyim hatta. Burası da 162 derece olsun. Daha sonra 54 ve 108 derecelikleri çizeceğim. 54 dereceyi çizmek istersem şuraya 54 derece çizebilirim.
54 derece olsun. Şurası da 108 derece olsun. 108 derece olsun. Çizimler çok milimetrik olmamış olabilir açıların. O çok önemli değil. Önemli olan burada nereye kaç derece düşeceğini belirtmek ve verileri yazabilmek. Şimdi verileri yazalım. 162 derece olan aşırı hızdı. Buraya o zaman ne gelecek? Aşırı hız gelecek. Aşırı hız 162 derecelik merkez açıyla gösterilecek. Uykusuzluk 54 dereceydi. O zaman şurası uykusuzluk olacak. Bunları boyaya da bilirsiniz. Alkol 108 derece olacak. Şuraya alkol diye gösterebilirsiniz. Üzerine de yazabilirsiniz. Ben çok karışmasın diye üzerine yazmadım. 18 derece olanlar yol bozukluğu ve diğer sebepler. Şuraya yol diyelim. Buraya da diğer diyelim. Bu şekilde bakın daire grafiğimizi oluşturabiliriz. 900 öğrencisi bulunan bir okulda öğrenci başkanlığı seçimi yapılmıştır. Bu seçimde aday öğrencilerin aldıkları oyları gösteren tablo aşağıdaki gibidir. Buna göre bu verilere ait daire grafiğini çiziniz demiş. Şimdi bakın 900 kişi var toplamda. Bunları toplayıp görebilirsiniz 900 olduğunu da. Şimdi 900 kişiyi o zaman 360 dereceyle gösterecekse burada yine aynı mantıkla hareket edebilirsiniz. 900 kişiyi 360 dereceyle gösterecek. O zaman burada ortak bir şey belirleyin kendinize. Mesela hepsinde 60 derece, 60 kişi var aslında. 60 oy var. 60'ın katları şeklinde. O zaman 900 kişiyi 360 dereceyle gösteriyorsak 60 kişiyi burada akılcı davranıyorum. Aslında 120 diyeceğim ama 60 dedim ki daha rahat hareket edebileyim arkadaşlar. Bunların katlarını böyle tek tek hesaplamak yerine hemen katlarından gidivereceğim bakın. 60 kişiyi x diyorum. Şimdi bakın çapraz çarpım yapacağım. 60 çarpı 360 eşittir 900 çarpı x'e. Buradan sadeleştirmelerimiz var. Bakın şu 2 0 şöyle gitti. Şuradan gitti sıfırlar. Sağdan 2 0, soldan 2 0 götürdük. Sonra 9'da 9 bir kere, 36'da 9 4 kere. 4 kere 6'dan ne elde ediyoruz x'i? 24 olarak buluyoruz. X 24 ne derece? X 24 derece. Yani 60 kişiye 24 derece düşüyorsa 120 kişiye 48 derece düşmelidir. Yani buraya 48 kişi düşecek. 180 derece 60'ın 3 katı olduğu için 24 çarpı 3'ten oraya da ne düşecek? 4 kere 3 12, 3 kere 2 6, bir elde 72. Oraya da 72 derece düşecek. 240 kişi 120'nin 2 katı olduğu için bakın 240. 48 derecenin 2 katı ne olacak? 48 çarpı 2'den onu da bulabilirsiniz. 8 kere 2 16, 4 kere 2 8, bir elde 9, 96 derece yapacak. Sonra 360'a baktığımızda 360 da 180'in 2 katı. 180'in 2 katı 360 kişi. O zaman burası da 72 derecenin 2 katı ne olması gerekiyor? 144 derece olması gerekiyor.
Şimdi derecelerini bulduk biz. Burada ne yapmamız gerekiyor? Daireyi çizmemiz gerekiyor öncelikle. Şuraya bir tane merkez belirliyorum kendime ve dairemi çizmeye başlayacağım. Şöyle alıyorum. Hatta biraz büyükçene çizeyim arkadaşlar. Daha rahat olacak sanki büyük çizersek. Yani göstermesi daha rahat olacak. İçine sığdırması falan. Evet, şöyle bir dairemizi çizdik. Dairemizi çizdikten sonra artık iş açıları belirlemeye geliyor. Açıları belirleyeceğiz. Açıları belirlerken isterseniz açı ölçer kullanabilirsiniz. İsterseniz burada açı ölçer kullanmadan da yapabilirsiniz. Mesela 48. Göz kararı şöyle. Şurası 48 olsun. Buraya 48 derece yazacağım. Sonra devam ediyorum. 48'den sonra ondan biraz cana fazla olan 72 derece var. O zaman şu da 72 derece olsun. Bakın şu da 72 derece olsun. Sonra 72'den fazla olan 96 derece var. 96'yı da şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Şu da 96 derece olsun. Şurası da 144. Bak hem geniş açıya 144 derece olsun. Her zaman öyle size çizin demezler. Yani klasik yazılı olursa derler ama testlerde genelde çizilmiş olur. Yorumlamanız gerekir soruları ama bu bilgilerle yorumlanır bunlar. Bu bilgiler bilmeden olmaz. Hele çizerseniz tadından yenmez. Çok rahat yorumlarsınız o zaman. Şimdi bakın bunları yaptıktan sonra artık isimlendirmeye geldi. 48 derece olan kimdi? Sinem'di. Buraya ne yazacağım? Sinem. Sonra 72 derece olan kimdi? Melike'ydi. Buraya ne yazacağım? Melike'yi yazacağım. 96 derece olan Ali'ydi. Buraya Ali'yi yazacağım. 144 derece olan İsmail'di. Buraya da İsmail'i yazacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Yukarıda verilen daire grafiğinde bir lokantaya açılışından itibaren ilk 4 günde gelen müşteri sayısı verilmiştir diyor. Bu lokantaya ikinci gün gelen müşteri sayısı 40 olduğuna göre dördüncü gün kaç müşteri gelmiştir diyor. İşte bak hani burada oran orantıyı biliyorsan rahatlıkla soruyu çözersin. Yani düşünmek lazım. Açıları, oran orantıyı kullanarak rahatlıkla çözersin. Adam sana burada çizmiş çiz falan demez. Diyemez test sorusunda. Ne yapar? Bunu yorumlatır sana. O zaman ikinci gün gelen müşteri sayısı 40 sa ikinci gün kaç dereceyle gösterilmiş? 80 dereceyle. O zaman sen şunu diyeceksin. 80 derecede kaç kişi gelmiş? 40 müşteri gelmiş. 40 müşteri. O zaman dördüncü gün diyor bak. Dördüncü gün kaç dereceyle gösteriliyor? 120 dereceyle gösteriliyor. Sen o zaman diyeceksin ki 80 dereceye 40 müşteri ise 120 dereceye x müşteridir. Ve çapraz çarpımımızı yaptığımızda 80 çarpı x, 80 çarpı x eşittir 120 çarpı 40'a. Ve bunlar ne oluyor? Sadeleşebiliyor. Sadeleştirdiğimizde 1 0 soldan 1 0 sağdan gitti. Dikkat edin, 8 4'e bölünüyor. 8'de 4 2 kere. 40 da 4'e bölünüyor 10 kere. Hala bölünüyor. Hala bölünüyor. Nasıl bölebiliriz? 12'yi bölebiliriz. Şöyle farklı renkte yapayım onu da. 12'yi bölebiliriz. 12'yi 2'ye böldüğümüzde 6, 2'yi 2'ye böldüğümüzde 1. X o zaman ne oluyor? 60 oluyor. Bunu şuradan da görebilirsiniz. 80'e 40 müşteri ise 120'ye 60 olacak. Neden? 80'in yarısı 40, 120'nin yarısı 60. Hani bu şekilde oranı anlayabilirsiniz. O zaman 60 müşteri gelmiştir 4. gün. Doğru cevabımız Denizli olmalıdır. Yukarıda bir sınıftaki öğrencilerin okula ulaşım şekilleri verilmiştir. Bu tabloya uygun olarak çizilen daire grafiği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bisikletle 3 öğrenci gidiyor. Yürümeyle 6 öğrenci, serviste 12 öğrenci, otobüste 9 öğrenci. Toplam kaç öğrenci var? Bunu bir hesaplamamız gerekiyor böyle sorularda. Toplam öğrenci sayımıza bakacak olursak. 6, 3 topladığınızda ne yapar? 9. 9, 9 daha ne yapar? 18. 18'de 12'yi toplarsanız ne yapar? 30. Toplayabilirsiniz. 18'de 12'yi topladığınızda emin olmazsanız toplayın. 30 kişi. Yani burada toplam 30 öğrenci var. Siz 30 öğrenciyi 360 dereceyle gösteriyorsanız 30 öğrenci, 30 öğrenci tamamı, çünkü tamamı 30 öğrenci. 30 öğrenciyi 360 dereceyle gösteriyorsanız 3 öğrenciyi kaç dereceyle gösterirsiniz? Buna bakmanız gerekiyor. 3 öğrenciyi kaç dereceyle gösterirsiniz? Bakınız, bakınız. Hemen çapraz çarpım yapalım. 30 çarpı x eşittir 3 çarpı 360. Buradan sadeleştirmemizi yapabiliriz. Sadeleştirmeyi yapmak için 1 0 soldan 1 0 sağdan siliyorum. 3'ler gitti bakın. X o zaman ne oldu? 36 derece oldu. Yani siz burada 3 öğrenciyi 36 derece ile 6 öğrenciyi 3'ün 2 katı olduğu için 72 derece ile 12 öğrenciyi 6'nın 2 katı olduğu için 144 derece ile 9 öğrenciyi de bakın 3'ün 3 katı olduğu için 36'nın 3 katı ne yapar? 108 yapar. 108 derece ile gösterebilirsiniz. Ve bunları grafikte bulmamız gerekiyor. Şimdi 144 olacak içinde 144 var bakın. 108 olacak var. Serviste 144 o var. 108 otobüs o da var. Bisiklet 36 o da var. Yürüme 100, evet 72 derece o da var. O zaman cevabımızı bulmuş olduk. Adana olarak bulduk. Burada verilen grafikte bir öğrencinin 5 gün boyunca çözdüğü soru sayısı gösterilmektedir diyor. Bu öğrenci 5 gün sonunda toplam 120 soru çözdüğüne göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Çok güzel. Bakın toplam 120 soru çözmüş 5 günde. 120 soruyu siz 360 dereceyle gösteriyorsanız 120 soruyu 360 dereceyle gösteriyorsanız dikkat edin, 30 dereceyi o zaman, yani 30 derece olan, şöyle yazayım. Dereceyi derecenin altına yazacağız. X ile gösteririz. Tamam mı? Yani 30 derecede x tane soru çözmüşüzdür dememiz gerekiyor. Gelip buraya 30 yazmıyoruz bakın. Derecenin altına derece, sorunun altına soru. Dikkatli yazalım. Buradan çapraz çarpımı yaptığımızda 120 çarpı 30 eşittir x çarpı 360 ve burada sadeleştirmemize başlayacağız. Sıfırlar gider. 12'de 12 bir kere, 36'da 12 3 kere, 3'te 3 1 kere, 30'da 3 10 kere, x eşittir 10 olarak buluyoruz. Yani buradan ne elde ettik? 30 derecede 10 soru çözülmüş. 30 derecede 10 soru çözülmüş. Diyor ki birinci gün 30 soru çözülmüştür diyor. Şimdi 30 derecede 10 soru çözülüyorsa, bak 30 derece burası. Burada 10 soru çözülüyorsa 90 derece 30'un 3 katı. Bak şurası birinci gün 90 derece. O zaman 30'un 3 katı olduğu için orada da 30 soru çözülmüştür. Doğrudur. Bu doğrudur. En az çözdüğü gün 10 soru çözmüştür diyor. En az çözdüğü gün 10 soru çözmüştür. Yanlıştır. Neden? Çünkü 30 derecede 10 soru çözmüş. O zaman 24 derecede daha az soru çözecek. O zaman 10 soru çözmüş olamaz. Daha az çözmüş olması gerekiyor. Bu yanlıştır. Yanlışı bulduk. Doğru cevabımız Bursa. Ekili ürünler verilmiş. Arpa 120 dereceyle, pancar 150 dereceyle gösterilmiş. Buğdayın derecesini bulabiliriz. Nasıl bulabiliriz? 150 120 toplarsak ne yapıyor? 270 derece yapıyor. 360'tan 270'i çıkardığımızda ne oluyor? 90 derece oluyor. O zaman burası 90 derece. Şimdi çizime bakarsanız 90 gibi gözükmeyebilir. Yanılmayın arkadaşlar. Yani hani çizimler sizi aldatabilir. Dikkatli olun. Diyor ki yandaki daire grafiği bir çiftçinin tarlasına ektiği ürünlerin dağılımını gösteriyor. Tamam. Buna göre buğday ekili alan tüm tarlanın yüzde kaçıdır demiş. Şimdi siz %100'ünü 360 dereceyle gösteriyorsanız o 90 derece olan buğday ekili kısım %x'idir dersiniz. Buradan yine bakın hep orantıyla yapıyoruz. Fark ediyorsunuz olayı. 100 çarpı 90 eşittir x çarpı 360. Sadeleştirmemizi yapacak olursak şuradan bir sıfırı sildim. Buradan bir sıfırı sildim. Şurada şimdi 9 ile sadeleşebiliyor bakın. 36'yı 9'a böldüğümde 4, 90'ı 9'a böldüğümde 10. 4'ü yani 2'ye bölersem 2, 10'u 2'ye bölersem 5, 2'yi 2'ye bölersem 1, 10'u 2'ye bölersem 5. 5 kere 5'ten x'i ne olarak buluyoruz? 25 olarak buluyoruz. Demek ki %25 olacakmış. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz değerli arkadaşlar.
360'ın 4'te 1'i 90'dır. 360'ı 4'e böldüğünüzde 90 elde ediyorsunuz. 100'ü 4'e bölerseniz %25 olduğunu görebilirsiniz. Böyle canlı yayınları kaçırmayın. Kaçırmamak için de YouTube imt Hoca kanalımıza abone olun. Ayrıca bizi Facebook imt Hoca sayfamızdan, Twitter, Instagram imt Hoca sayfamızdan da beğenip takip edebilirsiniz. Hepinize sınavda, hayatta başarılar diliyorum. Bir dahaki canlı yayınımızda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.